Çocuklar ne yapıyorsunuz anne, burada anneciğim? Kılıç yaptım kumdan. Aa biz ormana geldik bugün değil mi? Ay bak gel. Kumban. Ben de böyle kılıç kumban yaptım. Anne. Kalp mi yaptın? Kumban. Ay çok güzel olmuş. Eymen nereye geldiniz? Nehir. Kılıç. Anne bak kılıç. Şekil mi yapıyorsunuz kumdan çocuklar? Evet. Bakın. Anne bak kılıç yaptım. Aa çok güzel olmuş. Ama daha bir şekil mi Çocuklar acaba bu ormanda hıgı hıgı var mıdır? Ay bu orman da çok ıssız bir ormana benziyor. Bakın kimse yok. Şu ağaçların arasından acaba ayı falan çıkar mı çocuklar? Korktum ben biraz. Acaba gitsek mi çocuklar eve? Nehir sari gidelim mi eve? Çocuklar kaçın iki var burada. Çocuklar ben size söylemiştim ama gelebilir diye gelmiş ağacın oradan bizi izliyor. Damla gördün mü bak ağacın oradan bizi izliyor -fı -fı. Ne yapacağız hiç şimdi gel git anneciğim orada bizi yakalayabilir gel bu tarafa. Gördüm ben ağacın oradan bize bakıyordu. Çocuklar alıp acaba götürecek mi sizi buradan? Damla gidelim mi eve? Peki gelmiş nehir gördün mü sen? Aa ağacın oraya saklanmış. Bize bakıyor çocuklar. Higüvegü sen ne yapıyorsun burada? Bizi mi takip ettin gene sen? Hii. Aa Çocuklar bu ağaca zarar veriyor. Ama Higüvegü ağaçlara zarar verilmez ki. Yapma Higüvegü. Gel neyse biz güvenliği çağıralım. Gelsin götürsün bunu buradan. Hii. Ay Gelme gelme git. Çocuklar gelin kaçalım. Çocuklar kaçalım. Çocuklar kaçalım buradan gelin. Çocuklar kaçmamız lazım çocuklar. Gördünüz mü Eagle yine hiç sare. Bir de ağaca gelmiş zarar veriyor burada ya inanmıyorum. Anladım. Damla sen gördün mü anneciğim? Ağacın oradan bize bakıyordu yanına gittim ben ne yapıyorsun burada dedim. Ağaca zarar veriyorum diyor bir de yaramaza bakın ya. Ağaçlara zarar verilmez değil mi Nehir? nehir. Damla sen ne yapıyorsun anneciğim burada? Anne, kötü anne. Aa burada kedi var. de varmış. Evet orada anne, kedi var. Anne, Bak anne. orada kedi var çocuklar. Gördünüz mü kediyi? Gidiyor. Anne biz az önce burada örümcek görmüştük. Örümcek de mi var ya? Bu ormanda da her şey var. Şu ormana bakın ne kadar ıssız bir orman burası çocuklar. İyi sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi ağaç evet. aa, aa ne ağacı bu? Evet. Ne ağacı bu? Meyve veren bir ağaç mı? Evet. Hangi meyveyi verecek bu ağaç? Elma. Elma ağacı. Aa gördün mü Nehir Zahar Abin ağaç ekmiş. Sen ne ekiyorsun Damla? Sen hangi ağacı ekiyorsun? Ben de yapıyorum. Aa çok güzel kum varmış burada değil mi çocuklar? Ben de burada ayağımı kumlarda kaplıyorum. Ayağımı kumlarda kaplıyorum. Ne yapıyorsun git sen? Oğlum doktor Neferioy'u gördüm ben bu sefer de orada. Ben <laughs> de Eymen sen ne yapıyorsun? <laughs> Ayakları kutlu <kalmadım> o zaman. <laughs> Aa ayakların hep kirlendi. Ay çok güzel olmuş. Bir tane daha Çocuklar ben doktor Neferioy'u gördüm orada. Siz de gördünüz mü? <laughs> Ay çocuklar gerçekten. hırsız Neferion'un ne işi var burada? Eymen gördün mü? Hiç. Ay Eymen gördün mü? Bu sefer de masanın üstüne çıkmış bu. Aa, aa bizi takip mi etti acaba gelirken Eymen bu? Eee. Bence bizi takip etti bu var ya biz arabayla gelirken arkamızdan gelmiş baksana. Ne? Ay ne yapacağız biz şimdi Nehir? Aa, aa çocuklar ne yapacağız biz nasıl göndereceğiz bu Neymen? Şey var. Ne var orada İmen? Sen Higi gördün mü az önce? O da buradaydı. Nehir Ay, gördün mü anneciğim? Eşek geçti. Eşek de mi var burada? Aa, burada da her şey varmış. Eşek geçti. Ben gördüm. Şu akamdan geçti. Eymen biz bu doktor Neferoya'yı nasıl göndereceğiz? Anne. Yiğit ne oldu anneciğim? Ağır, ağır, ağır. Aa, Hıyav eli buraya mı çekti yoksa içine aa, mi saklanmış kumun? Ayı. Eymen kurtar abin yardım et eli sıkışmış kuma. Aa. Ay çek çek ha kurtuldu Allah'tan ağır, ki. Oğlum bu kumda da demek ki bir sihir falan mı var acaba kumun içinde? Ben oyun oynuyordum hemen geldi böyle beni bıraktı. Bir kere vurdu sonra ben gözlerimi açtım elim böyle kaldı. Aa, aa. Çocuklar gördünüz mü? Yiğit'in eli kumun içinde kalmış. Damla ne oldu anneciğim neden bağırıyorsun? Hii. Damla senin elin kumun içinde mi kaldı? Aa, aa nasıl çıkaracağız biz şimdi senin elini oradan? Aa çıktı bak. Hadi sen de yap Nehir sen de elini koy kumun içine. Bir şey olmaz anneciğim yıkarız elini hadi oynayın. Siz beğendiniz mi bu ormanı çocuklar? Ben bir daha göreceğim. Bir daha gelelim mi buraya? Ama çocuklar burada hırsız doktorla şey vardı, vardı. Onlar da galiba bizi takip etmişler biliyor musunuz? Ben bir daha gelmem buraya çocuklar korktum ya.